Merhaba arkadaşlar. Bugün araba yapmayı öğreteceğim. İlk önce buraya tıklıyoruz. Sonra aşağı iniyoruz. Sonra bunlardan istediğimizi alıyoruz. Üstünü iki kere tıklayıp en aşağı iniyoruz. Sonra Resize yazana tıklıyorum ve büyütüyoruz. Sonra zamanı durduruyoruz ve yukarı kaldırıyoruz. Sonra buraya tıklıyoruz ve tekeri alıyoruz. Sonra zamanı akıtıp tekrar durduruyoruz. Sonra buna basıp üstteki ne iki defa basıyoruz. Buna iki defa basıyoruz. Sonra sağa kaydırıp buna tıklıyoruz. Sonra tekerleri arabaya bağlıyoruz. Artık sürülebilmeyen ama sağlam bir arabamız oldu. Sonra buraya tıklayıp U I kontrolü alıyoruz, beyaz olanı. Sonra bunu da aynı şekilde arabaya bağlıyoruz. Üstüne iki defa tıklayıp U I kontrol editöre basıyoruz, sağ ve sol pedalı alıyoruz. Sonra yine oklara basıp bu kabloyu alıyoruz. Sonra bu kabloyla beyaz şeyi tekerlere bağlıyoruz, arka tekeri arka pedala, ön tekeri ön pedala. Sonra arka tekere iki kere tıklayıp buna basıyoruz. Sonra tekrar beyaz şeye basıp aktive basıyoruz ve zamanı akıtıyoruz. Ve bitti, arabamız hazır. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.